Aksu T V'de bir şey vardı. Bir, e,
Kesici. dört sene önce Osman Başkan'ın sayesinde buraya geldik. Hanımlara ders vermek için. Burası kadınlara ait özel bir park. Kadın Akademisi Zafer Parkı. Bu parkta kadınlara hobi amaçlı hem hem de ailelerine destek sağlamak amaçlı birçok kurs veriyoruz. Çok amaçlı kurslarımız var. Ahşap boyama, e, kağıt rölyef, e, tablolar yapıyorlar, resimler yapıyorlar. E, ve ailesine katkıda bulunmak için bulunmak içinlerimiz var. Haftada bir gün kurulan bir pazar ama bu e, sonra daha da iki üç güne yayılacak inşallah. Güzel bir proje. E, hanımlarımız da çok memnun. E, bayağı ahşap boyama yapıp sattılar. Şu anda e, işi büyüteceğiz inşallah. Daha büyük e, projelerimiz var. Başkanın sayesinde sağ olsun. Kadınlara çok destek veriyor bu, bu açıdan. Her zaman müteşekkiriz başkanımıza. Verdiği e, Osman Başkanımızın verdiği katkılardan dolayı sağ olsun. E, kadınlar e, kendi ailelerine e, en, en önce kendi aslında e, mutlu oluyorlar kadınlar. Sonra ailelerini mutlu ediyorlar. Böyle yayılıyor toplum, e, devlet, millet e, genişliyor. Yani çok amaçlı kurslarımız var. Gerçekten ke, e, kişilere e, gelir getirecek kurslarımız var. E, hanımlar da çok memnun bu işten. Dört yıldır devam ettiriyoruz bizi. Ee, Başkan Bey'e e, çok teşekkür ediyorlar. Hatta e, çok istiyorlar, gelince bizzat teşekkürlerini sunacaklar inşallah. E, hepsi de çok memnunlar bu işten. Üretiyoruz. E, durum olmayan hanımlar bayağı e, evlerine katkıda sağladılar yani bu sayede. Hem ürün yapıyorlar hem yaptıkları kurutulmuş, kurutulmuş satıyorlar. Hepsi el emeği yani nakıştı, dikişti. E, bizimki mesela el sanatları ama diğer sanatlardan da geliyor e, bizim pazarımıza. Burada mesela satışlar yapıyoruz. Çok mutlular yani. Çok sağ olsun e, başkanımız gerçekten e, nadir bulunan başkanlardan bir tanesi Osman Başkan. <laughs> Başkan. Türkoğlu Belediye Başkanı Osman Okumuş Bey'e desteklerinden dolayı, hanımlara desteklerinden dolayı, bize desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben Hüsnü Nur Kurt. üç yıldır buraya geliyorum. Yani geldiğim için çok mutluyum çünkü burada her yönden kendimi geliştirebiliyorum. Okuldan çıktığım zaman buraya geliyorum mesela boş vakitlerimde. Gelip burada ebru yaptım, çok güzel tepsiler yaptım. Şu an tablolar yapıyorum, yapmaya devam ediyorum. Yani bu çok güzel bir fırsat benim için. Ben de bunu değerlendirmek istiyorum. Belediye başkanına teşekkür ediyorum. Yani böyle yani böyle fırsat her yerde yok maalesef ki.
Bu destekleri Osman Başkan mı veriyor?
Evet.
Sen söyle.
Türkoğlu Belediye Başkanı Osman Okumuş'a teşekkür ediyorum bu desteklerinden dolayı.
Üstüne bir koyusunu atalım.
Tamam. Ben bunun tonlarını ayarlayayım şimdi.
Hı hı.
Bunu yapsın ne güzel olacak ya.
Tamamdır. Ee, Buraya gelerek kendimizi geliştiriyoruz. El emeği göz nuru işler yapıyoruz. Ee, ve mümkün olduğunda da satıp maddi destek sağlıyoruz kendimize. Bunun için Osman Okumuş'a çok teşekkür ederiz.
Destek ve katkılarından dolayı Osman Okumuş'a çok teşekkür ederiz. Mahallesinde üretim yapıyoruz.
Kooperatifimizin yönetim kurulu başkanıyım. E, kooperatif kurma kararımı al, aldığımda Türkoğlu Belediye Başkanımız Osman Okumuş'a ziyarette bulundum ve ona bu fikrimi söylediğimde biz kadınlara sonuna kadar e, arkamızda olacağını, destek vereceğini bize söyledi ve ana faaliyet ürünümüzü sorduğunda Kahramanmaraş'ta bugüne kadar hiç e, yetiştirilmemiş olan mantar üzerinden ilerlemek istediğimizi ve e, hem Kahramanmaraş, Maraş hem e, Türkoğlu'muzun adını duyurmak anlamında e, mantarcılıkla çıktık biz bu yola ve Osman Okumuş Başkanımızın destekleri sayesinde tüm üretim izinlerimizi aldık. Türkiye'deki kooperatiflerde bir ilki gerçekleştirdik. Mantar kurusuyla şu anda dünyaya açılmış durumdayız. Ee, sevgili Osman Başkanımıza biz biz verdiği desteklerden dolayı sonsuz teşekkürlerimizi sunuyorum. Ve bugün Dünya Kadınlar Günü'nde de bizleri unutmadığı için çok kıymetli eşi Funda Hanım'a ve başkanımıza tekrardan teşekkürler. Bizlerden e, umudunu kesmediği için, bize destek olduğu için ve bizim ilerlememizi sağladığı için tekrardan tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Olması, el emeğinizin olması gerçekten takdir edilecek. Ee, Allah bu yolda yollarınızı açsın inşallah. Başarılar dilerim. Ee, Osman Başkan da bizler de belediyemiz olaraktan sonuna kadar destek ve arkanızdayız inşallah.
Aslında bizim en büyük şanslarımızdan bir tanesi de hem Osman Başkan gibi bir belediye başkanına sahip olmak ve sizin gibi de değerli bir eşe sahip ki biz biz arkasında e, karlı yüce dağ gibi duruyorsunuz.
Çok teşekkür ederiz. ederiz.
Ben ne zaman başım sıkıştığında ilk arayacağım insan sizsiniz ve her aradığımda beni çözüme, ben anlamında aslında etrafıma topladığım tüm kadınlara kadınlara çözüm olmuş oluyorsunuz ve biz kadınlara umut olduğunuz için e, bu güzel günde de sizin Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutlayarak tekrardan çok teşekkür, teşekkür, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Bizim de bizim de size de çıktığınız bu yolda başarılar diliyorum her zaman. Başkanımızın size bir hediyesi, plaketi.
Çok başkanımıza da sonsuz teşekkürler. Çok teşekkür ederim.